Herkese merhaba. Bugün sizlere Roborock S7'nin yan fırçasını değişimi nasıl yapılır onu anlatacağım. Şimdi bunun belli bir ömrü var. Bu plastikler bir süre sonra yıpranıyor. Kendi uygulama algoritması içerisinde ürünlere belli bir süre konmuş. İşte belli bir süreden sonra değiştirin diyor. Biz bayağıdır bunu kullandık, değiştirmedik ama artık iyice yanları koptu, biraz yıprandı. Değiştirelim diye düşündük. Hem de video çekelim, size rehberlik edelim istedik. Öncelikle böyle yedek parçaları kolaylıkla internette buluyorsunuz. Biz ürünü aldığımız zaman bu yedek parçaları almıştık. Açıkçası şu an nereden aldığımı hatırlamıyorum ama oldukça fazla internette Roborock serisinin S7'nin, şu an S8'in de fark etmiyor, yedek parçaları, yan fırçaları mevcut. Şimdi bir tane daha değişim yapacağız. Bakalım sıkıntı çıkacak mı ya da zorluk çıkacak mı? Hep beraber yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi buralar iyice esnedi. Bazı videolarda bunu sıcak suda bekleterek düzelmesini sağlıyorlar. Onu da deneyeceğim. Eğer işe yararsa size de gösteririm. Ama ben elimde var, değiştirip sorunu çözmek istiyorum. Biraz, evet, takılırken biraz zorlandı ama.
Allah'tan yedek parçalar vidayla gelmiş. Çünkü vida aşınabilir.
Evet, vidalarda sıkıntı olabiliyor. Şu an vidayı çıkartıyorum. Evet, kolaylıkla çıktı. <laughs> Bayağıdır da temizlemiyormuşuz. Şöyle kendi vidasını tutalım. Şuradaki parça artık iyice yıpranmış. Temizlemek de gerekebilir. Bozulmamış ama. Evet, ne zaman böyle bir şeyler yapmaya kalksam tabii bütün kediler başım üşüşüyor. Onlar da çok meraklı. Şu şekilde ürünü çıkardık, yan parçayı. Şimdi yedeğimizi yerine oturtmaya çalışacağız. Devam edelim. Şimdi elimde iki tane var. Siyah var ve böyle bir beyaz parça daha var. Ben siyahı takmak istiyorum. Bakalım oturacak mı yerine? Çok güzel oturdu. Şu an kapatıyorum. Oldukça kolay. Bu yedek parçaları takmak gerçekten Roborock'ta çok kolay. Gayet güzel bir şekilde yerine yerleşti, oturdu. Çalışmasında da bir sorun yaşamıyoruz. Şu ana kadar en azından motor kısımlarda bir sorun yaşamadık. Eskiyen parçaları var ama temel parçalarda herhangi bir arızamız yok. Üründen de gayet memnunuz. Tavsiye ederim. Robot alacaklar kesinlikle Roborock serisine, özellikle S serisine baksınlar. Diğer robotlar da güzel ama biz şu ana kadar oldukça memnunuz. 2 yıl sonrasında bu kullanıcı deneyimimizi tekrardan paylaşacak bir video daha çekeceğiz. Onu da izlemeyi unutmayın. Eğer çektiysek buraya bir yere atmışızdır. Umarım videomuz size yardımcı olmuştur. Daha fazla video için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Evet. Videomuzu beğenerek ön plana çıkmasını sağlayabilirsiniz. Siz de yaşadığınız sorunlar varsa lütfen yorumlarda bahsedin. Elimizden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz. Bilgimiz dahilinde ise
Devam et.
dikkatimi dağıtıyorsun ama ya. Bilgimiz dahilinde ise size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen yorumlarda diğer kullanıcılara da yardımcı olalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.